Günler günleri, aylar da ayları kovaladı. <laughs> Bu ne saçma bir söz lan. Uzun zamandır şu karizmatik surattan sizi mahrum bıraktım. Ama artık merak etmeyin. Aslında emin değilim. Her an facecam'siz moda geri geçebilirim. Ama şimdilik bunun tadını çıkaralım. Facecam'in olması şerefine size bu suratın ne kadar korkabileceğini göstereceğim bir oyun lazım bana. Greetings. Anlamı selamlar gibi bir şey. Yabancılar oturmuş, yani iki kişi yapmış bu oyunu zaten. <laughs> Demişler ki selamlar adında bir oyun yapalım. Bakalım nasıl bir şeymiş. Bu tahmin edeceğiniz üzere bir korku oyunu, yani her an üstümüze bir şey sıçrayabilir. O yüzden buna hazır olun. Ve anlamsız derecede kaliteli detaylandırılmış. Böyle yeni çıkan oyunlar genelde fazla grafikleri iyi olmuyor. Grafik motorunun iyiliği ya da ışık kalitesi beni benden aldı. Umarım bana korkunç bir şeyler verirsin. Oyunda şu an hiçbir şey kaçırmak istemiyorum abi. O yüzden etrafımı her şeye bakacağım. Şimdi biz nereden geldik? Sanırım asansörden indik. Burada bir şey mi yazıyor? Hayır, hiçbir şey yazmıyormuş. Muhtemelen her zaman olduğu gibi bir uzaylı tesisindeyiz. Çünkü genelde işler böyle yürür. Ve biraz FPS düşüşü yaşıyorum. Oha, bilgisayarımı zorluyor oyun. İşte bu oyunu sevdim. Burada küçük küçük kapsüller var. Muhtemelen her filmde ve oyunda olduğu gibi buradan minik yaratıklar sıçramış ve insanları yiye yiye büyümüşler. Bu tabii ki bir tahmin ama genelde böyle oluyor. Daha ne kadar korkunç bir koridordan yürümeye devam edeceğiz hiçbir fikrim yok. Ama o ne lan? Ha, havalandırmamış, bir an saat sandım. Oyunda olan herhangi bir easter egg'i kaçırmak istemiyorum. Ha! Arada bir şeyler oluyor değil mi? Muhtemelen bu kapının arkasında bir canavar var ve bir insanı yiyor. Ama biz göremiyoruz. Muhtemelen çığlık atarken kaçırdım onu. Yani korku oyunlarında mutlaka bir şeyi kaçırırsın. Bunu anladığım için artık bunlara dikkat etmeye çalışıyorum. Burada bir şey var abi. Ne oluyor lan? Flash mı o? Yere düşmüş bir şey var. Yukarıdan mı düşmüş anlamadım. Gölge detayları çok fazla olduğu için karanlık bölgeleri fazla göremiyoruz. Çünkü ışıklı taraflar çok belirgin. Şuna bakar mısın? Gözlerim yanıyor ya. Daha ne kadar... Tamam, sakinim. Muhtemelen işte canavarlar dolaşıyor kenarlarda. İşte koridorun ucundan geçecek böyle falan. Korkutacak bizi. Garip sesler çıkaracak. <sighs> İki giriş var. Bir dakika, diğerine de bakmam lazım. Oyunda hiçbir zıplama, çömelme ya da sprint hareketi yok. Sadece yürüyebiliyorum. Bu kötü. Belki de ihtiyacımız olmayacaktır, bilemiyorum. Sadece canavarın bizi görüp yemesiyle oyun bitecek olabilir. Her yerde fanlar var. Çeşitli aydınlatmalar. Hoş. Ses değişti. Küçük bir ses değişimi oldu. Bunun beni korkutması mı gerekiyor? Çünkü fazla işe yaradığını söyleyemem. Muhtemelen bayağı büyük bir uzay gemisindeyiz. Çünkü ben yürüyoruz, sıkıldım. Ve adamlar sadece bunu uğraştıysa ve bir canavar bizi oyunun sonuna direkt yiyecekse bu hiç komik olmayacak. Birinin telefonuna mesaj geliyor galiba. Ah!
Beni görmedi değil mi? <laughs> Hello. Bu benim üstüme atlayacak. Bu benim üstüme atlayacak abi. Bak. Bak seninle bir anlaşma yapacağız. Şimdi ben dostum, tamam mı? Şimdi yanına geleceğim ve seninle düzgünce anlaşacağız ve beni öldürmeyeceksin. Sana tek isteğim o. Senin için her şeyi yaparım. Uzun yollardan geldim. Buraya nasıl geldim bilmiyorum. <sighs> Bir dakika lan, beni görmedi galiba. Ninja gibi yaklaşabilirim sanırım.
Hey,
Ne oldu lan?
Hey, Greg.
<laughs> Oyunun adının neden Greetings olduğunu şimdi anlamış olduk. Lan ben bunu şimdi ne yapacağım? Bunu montajla uzatabildiğim kadar uzatacağım. Ama lanet olsun. İşte bu yüzden korku oyunlarını önceden biraz oynuyorum, tamam mı? Artık eski geleneğime geri dönmemin vakti geldi. Uzaylılar selamlaştı. Ve işin kötü tarafı biz de bir uzaylıymışız yani. Ayak seslerinden anlamalıydım. Her neyse, ben Hugola, bu da Greetings. Ne kadar saçma sapan bir oyun olsa da bu oyunu öneriyorum. Oynayın ya da oynamayın, zaten 20 saniye falan <laughs> sürüyor. Bir dahaki videoda görüşene dek. Bye bye.